Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Özlü'den mutasyon için, yani yeni koronavirüs için bir açıklama geldi. Umarım kötü senaryo gerçekleşmez dedi ve ayrıntıları aktardı. Maalesef iç açıcı bir açıklama gelmedi. Ayrıntıları aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, koronavirüsün mutasyona uğramasıyla ilgili panik yapmaya gerek yok. Ama dikkatli olmak ve süreci yakından takip etmekte fayda var. Umarım kötü senaryo gerçekleşmez, virüsün mutasyonu da yeniden bir salgın tetiklemez dedi. Ve şunu söyleyebiliriz, mutasyonun toplamda, toplumdaki karşılığı bilinmiyordu dedi. Aslında mutasyon her zaman olan bir şey ama bu mutasyonların toplumdaki karşılığı bilinmiyordu. Virüsün davranışını değiştirici bir mutasyon olduğu şu ana kadar görülmemişti ama bu mutasyonun virüsü daha kolay bulaştırıcı hale gelmesine yardımcı olduğu, virüse bu konuda avantaj sağladığı yönündeki değerlendirmeler buna paralel olarak İngiltere'deki vaka artışlarından sorumlu olabileceğine gözlemler biraz tedirginliğe yol açtı. Bence de tedbirli olmakta yarar var dedi. Umarım kötü senaryo gerçekleşmez dedi. Mutasyon geçiren koronavirüs hastalık oluşturucu ve öldürücü etkisinin yayılma hızından daha önemli olduğunu da kaydeden Profesör Doktor Özlü, esas olan buna da burada virüsün bulaştırıcılığının yanında hastalık oluşturucu gücünde bir değişiklik olup olmadığı, ölümcüllük oranında bir değişiklik olup olmadığı, de-, bağışıklık oluşturmada farklılığın olup olmadığı gibi soruların cevabını henüz tam olarak bilmiyoruz. Ama bununla ilgili endişe yaratacak bir bilgi de elimizde yok. Umarım kötü senaryo gerçekleşmez. Virüsün mutasyonu da yeniden bir salgını tetiklemez. iki bin yirmiyi hepimiz zor geçirdik. Bu kötü deneyime dayanan korkularımız var. Yeni virüs, yeni bir virüs, yeni bir salgın, yeni bir dalgalanmaya yol açar mı diye endişe ediliyor. Bundan dolayı İngiltere'ye uçuşlar ve sınırlar kapatıldı. Bunları ön tedbir olarak görmek lazım ifadelerinde, e, yer verdi. Yeni virüs için bugün de bir bilim kurulu toplantısı var. Ayrıntıları sizlere son dakika olarak aktaracağız. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.